Dört tane.
Dört tane. Kaç işçi çalışıyor peki?
Ya şimdi denizdeki havuzlarla beraber belki 10 bin işçi çalışıyor belki.
Dört fabrikada.
Hesabı yok.
Hesabı yok. De- Deniz üretimler var bir de bu üretimler var.
Hesabı yok. Ee, buralarda
Yan kolları var, şoför,
Yan kollar var.
fabrika çok, o, üretim çok, o,
şoförü var, kaptanı var.
Ya burada yani şu Gümüş, Gümüşdoğan'ın da Çanakkale'de var.
iş sahası çok.
Antalya'da var.
E, Mesela e,
Göl, göl balıkçılığı bile var.
Yani, yani havuz, toprak havuz balıkçılığı var burada.
bayağı balıkçılar var yani.
Var.
Düpedüz burası balıkçılar mekanı gibi bir şey yani.
Bizim tarhanada balık yetişiyor. Sen kestirmezsen anlamam.
Ee, ne balığı bu?
Levrek çupra. Şimdi bir de yeni yeni bir balık çıktı.
Levrek ve
Neydi?
Alabalık.
Tatlı mı tuzlu mu onlar?
Tuzlu.
Tuzlu su balığı bunlar, deniz balığı bunlar.
Ha denizden deniz balığı şey ya.
Hmm. Otur şuraya ayakta koyduk seni.
Gel, ha bak, ha bak Zekeri, ha.
Otur amca. Oğlum şöyle otur da sohbetimiz daha şöyle.
Alsana ha bak.
Adamın biri dayağı yemiş yemiş de daha kızmadım demiş.
Kahvecide sohbet etmez.
O da ben daha hala adapte olamadım.
Yanaşsana bak oraya.
Yok, uzak.
Ee, bu arada amcam herhalde kahve yapıyor, kahve işletiyor.
Kahve.
Amca biraz bilgi ver. Kaç kahve var burada?
Acı kahveden konuş.
Tek kahve.
O da senin kahven mi?
Hı hı, bura.
Anladım. Kaç kişi geliyor akşam hacı amca?
Akşama 7, 8, 6, 10 olmaz.
Ne 7 8 10?
Kişi.
Nasıl ya?
Akşam insan olmaz ya.
Akşam hoca yok mu? Akşam mı geliyorlar genellikle buraya?
Akşam o kadar geliyor işte.
Yok gündüz.
Gündüz de bu kadar.
Gündüz bu kadar. Ciro ne yapıyorsun sen onu bana söyle.
Ciro 150 200 100, 150 masraf var zaten.
Ciro günlük 150 200.
40 50 30 lira kazanıyoruz Allah bilir.
He. Ya günlük 50 lira atıyor mu aylık bir buçuk lira atıyor mu?
Ha işte.
Kazanıyorsun değil mi?
Ha bundan bir ay önce oldu yoktu yani. Zarar çalışıyorduk.
He.
Şimdi işte açılınca
Hmm.
Kapanacak yine ya. Eylül'ün 15'inde kapanacak.
öyle.
Geri kapatıyor mu kahveyi?
Yoksa Eylül
Devlet kapatıyor biz kapatmıyoruz.
Niye?
15'te pandemiden yine kapanacak.
Pandemiden kapalıydı.
Ha pandemiden. Ne zaman kapanıyor pandemiden?
Eylül'ün 15'inde.
Onu bilmiyoruz ama kapan yedi buçuk ay kapalı durduk yani.
Şimdi Eylül'ün 15'inde düğünleri tezkere vermiyorlar bizim burada.
Kapalı durdu doğru. He.
Düğün yok. Eylül'ün 15'inden sonra düğünler yok Zekeriya.
E o zaman biz de hazırlanacağız zaten.
Abi, Sen de hazırlanacaksın o zaman.
Anladım. Sen ne iş yaptın bu, bu yaşa kadar?
Çiftçilik uğraştık.
Hala da çiftçilikle uğraşıyorsun.
Yine çiftçilik. Pamukçuluk var.
Çok güzel. Sen ne iş yapıyorsun lan oğlum?
Ben 20 yıldır kahveciyim.
20 yıldır kahvecisin.
98'den bu yani 20'yi açtım.
Yani tahmini kaç yıl daha yapabilirsin bu kahvecilik işi?
Vallahi şu anda zaten yağ yakıyor motor da her yerde. Şu damarlara baktığın zaman yani çok çok fazla gitmez yani.
Ya 2-3 yıla kadar diyorsun cortayı çekerim diyorsun yani. 2-3 yılda mı sürmez?
Hiç belli olmaz yani.
Allah bilir orasını. Şöyle sende daha bir 10 yıl gözüküyor sıfatında. 10 yıl daha yaşama ihtimalin var.
Motor, motor kaporta değil de motor sakat.
Ha, motoru ben hiç hesaba katmadıydım bak.
<laughs> Motor, motor.
Doğru. Dıştan bakınca bir 10 yılın var yani gözüküyor da demek ki motorda sıkıntı varsa
Motorda nerede sıkıntı var ya?
Ya şimdi işte korona da beraber geldi. Şeker, tansiyon, ne bileyim, kolesterol hepsi geldi. Korona getirdi bunlar yani.
evet sağlığına sıhhatine dikkat edeceğim bundan sonra.
Nasıl dikkat edecek?
Edeceğin abim yapacak bir şey yok yani.
Bu meslekte olmuyor. Tek tek çalışınca sabah geliyor, akşam ya o, ev otel gibi kullanıyorsun.
Olmuyor mu? He. Peki sizin burada hiç uçak sesi duyuyor musunuz mu?
Ol, alıştık biz duymuyoruz yani.
Duymamış her zaman. Ona alıştık biz ona.
Alıştınız. Günde kaç uçak geçiyor buradan mesela?
Alıştığımızdan duymuyoruz.
Belli olmaz.
Ama kim bakıyor uçağa?
Kimse yok öyle.
Kim bakıyor?
Kimse bakmıyor mu uçağa?
Alıştık 30 yıldır alıştık. Daha 90'lı yıldır var.
30 yıldır. Peki bu uçaklar nasıl ses çıkarıyor?
Türlü türlü. Her uçağın sesi var.
Üzerinizden geçerken nasıl bir ses çıkarıyor? O sesi bir tahlil etsene.
Yok ben uçaklar dedim ben duymuyorum bile ben.
Onları bir abi. Onu bir devam.
Yok.
Ya?
Kuşlamıyor.
Ya?
Bağırıyor bağırıyor.
Nasıl bağırıyor? Bir örnek.
Iıı diyor bağırıyor.
Ya bir örneğini bir ver şöyle. Mikrofonu bir al da eline bir örneğini ver.
Onlar savaş uçakları öyle yapıyor da yolcu uçaklar öyle yapmıyor.
Bu uçaklar nasıl yapıyor?
Onlar öküz gibi böğürüyor böyle.
Böğürme nasıl oluyor? Bir, bir taklidini yap bakayım şöyle.
Zekeri.
Sen yap emmi oğlum. Oh, baba ya.
Ben yapmam ya.
Bak, Ağzında diş yok zaten. Yok öyle yap.
Böyle değil mi? Daha farklı bir sesi mi var bunun emmi oğlum? Bir tahlil et aşağı yukarı bir, bir ses.
Ben yapamam. Siz çektiniz yayını sesini çekmişsinizdir aynı ya.
Ya bir de insanların nasıl o sesi algıladığını çözmeye çalışıyoruz biz.
Biz alıştık bu işlere ya. Biz uçak sesleri mesela alıştık.
Abi biz fark etmiyoruz gerçekten. Uyuyoruz uçağın sesini.
Biz uyan alıştık biz ona.
Öyle mi?
Benim evin e, pencereler önceden demir çerçeve, demirdendi.
Ee.
Uçak, uçak kalkıyorken camlar tıngır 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 vuruyor.
Peki bu uçaklar kaç kaç arası sabah gece gündüz hiç fark etmiyor mu? Her saat geliyor gidiyor yani.
Ya her saat değil 10 dakikada 5 dakika.
10 dakikada bir geliyor gidiyor.
Akşam şöyle buradan baktığın zaman aynı
Hoş bulduk emmoğlu.
Akşam baktığın zaman kara trafiği gibi ışıklara göre arka arkaya diziliyor. Yani yakın gibi oluyor ama kaç kilometrelerde.
Ee,
Hani sırayı bulan iniyor hemen. İlk, ilk vakitte.
anladım. Evet, burada balık fabrikaları var. Bu köylüler balık fabrikasında çalışıyor.
Genç aksamı, genç aksamından biraz bayanlar da çalışıyor.
Evet.
Gerçekten hayvancılık ağırlıklı.
Hayvancılık ağırlıklı işte.
Bak bak ses geliyor bak. Vay be. Yok gürültüyor la.
Farklı bir
Gök gürültüsü gibi.
Vallahi gök gürüldüyor.
ses emmoğlu. Ben bu sesi şey yapamadım, deşifre edemedim. Mehmet abi nasıl çıkarıyor bu sesi abi?
Şimşek gibi.
Ne şimşek gibi şimşek dediğin kısa sürer ama bu uzun sürüyor.
Normal motor çalışıyor.
Motor mu çalışıyor?
Kaç, kaç şeylik motor çalışıyor.
Sen de algılayamadın galiba bu uçağın sesini. O zaman bir sonraki uçak gelene kadar sohbetimize devam ediyoruz. Bu amcam kim?
Bu adam köyümüzden.
Bu amcama mikrofonu bir yaklaştır kendine.
Al bakalım.
Yaklaştır kendine.
Yanaş yanaş. Yanaş al. Tut eline.
Ver mikrofonu eline.
Tut eline. Ha.
Anlat amca.
Ne diyeceğim?
Kendin anlat.
Kendin anlat. Kaç yaşındasın? Kaç doğumlusun? Doğumu bir ne, ne yaptın?
Sen, sen konuştun mu?
Ben konuştum.
Aa,
Ya.
He.
adam kitabın ortasından konuştu ortasından.
Yapma.
Ya adamda edebiyat var, kültür var, felsefe var.
Allah sen de.
Ben cahilim ben okuma yazma.
Şairlik var.
Okuma yazma bilmem ki ben.
Ya sen de okumadığın şeyleri anlat o zaman.
Ne anladım ben ya? Ben EKİNANBARI köyünden. 65 yaşındayım.
Hmm.
Aşağı yukarı 30 tane sığır alışveriş yaptım. Celeplik yaptım. Şu anda hayvan
Hayvan alıp
Ha hayvan
alıp sattım.
ticaret, tüccar.
Ha, ha.
Tüccarlık mı yaptın?
Ha, ha.
Kaç kişi dolandırdı seni?
Koyunu doğaydı.
Onu sayma.
Ne demek sayma ya?
Belki bugünün parasından bugünün parasından belki 5
Kaç kişi dolandırdı onu bana bir söyle. İsimlerini söyle burada ekranda söyle de izlesinler utansınlar.
500 milyon param gitmiştir bugün şartlarında.
500 milyon dediğin 5 milyon.
Milyar milyar yani. 500 milyar.
Şu anki parayla 5 milyon mu?
Hayır. Ha beş mi?
5 milyon. Ya işte anla gari ben
Ha ha.
Şu anki parayla 5 milyon değil mi?
o kadar ha ha.
En büyük kazığı sana kim attı onu bir söylesene.
500 500 milyar. Kazık ama Gazayı bir tane eee şu Muğla'nın şey köyü bir yer- ne o?
He, en büyük kazığı kim attı onu bir söyle he.
Unuttum değil. Hem emeğli öğretmen bu.
Kapıca. Kapıca. Kapıca mı?
Kapıcı değil ya.
Neyse.
Dilim ucunu söylemedim işte. Hem öğretmen bu.
Ne adamın ismi ne adamın ismi?
E, ismini ismini unuttum. Bu 10-15-20 senelik mevzu ya.
Olsun.
Ha.
Hak haktır bu işin onu 15 senesi olmaz yani.
Ondan sonra bir tane ba- yatağından bir yavşak vardı. Onu kaptırdık biraz.
Kaç lira kaptırdın o yavşağı?
O günün değerinde 40 milyar.
Şimdiki parayla 40 bin liraya kaptırdın.
Ha. Şimdi 400 milyar o para.
He.
400 milyar diyor.
Ha, bugün için 400 milyar da o gün için.
Şu an 400 bin TL o zaman.
Ha ha TL. Ya şimdi paralar kaf kafam pek sarmıyor benim de şimdi paralar.
400 bin TL iki daire parası. Sorma sahip sen bu paraları nasıl kazandın emmi oğlu? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste mi yoksa?
Yok yok yok. Benim bak. Ben ne dedim 30 sene alışveriş yaptım.
He.
Bu köylüler bilir. Palavra atmaya gerek yok.
He. Palavra atmaya gerek yok tabii yani.
Benim daha be- benim kafama daha bir kişi alacaklık gelmemiştir. Ondan sonra kimseyi pazarda aratmamışımdır.
He.
Kendimi bitiririm, toplumu bitirmem. Hani öyle bir huyum da var. Hani en kıymetli malımı satarım, borcumu öderim. Öyle bir tip insanım yani.
He.
Kimsenin parasını yemedim Allah'a çok şükür. Allah var yukarıda. Ama bizimkini yiyen oldu. Tabii o zamanlar bir kamyon mal veriyorduk. Bir evi de yahut beş tane on tane veriyorduk. Seni veriyordum, onu veriyordum. Ama gelen ne geldi, gelmeyen ne gelmedi.
Ama o benim paramı yerine hiç ayakta kalmadı.
Ee, peki
Onu söyleyeyim. Hepsi gitti.
e, tanıyor musun isimlerini biliyor musun?
Valla isimlerini biliyorum da şu anda kafam şeker hastasıyım ben onu diyorum ya.
He, yıllar senden bir şeyleri götürmüş o
Dayı dayı bekar mı evli mi?
Ben mi?
zaman.
He.
Ben evliyim ya.
Şekerden gözünü direkt görüyor.
İki tane oğlan var. Elinizden öper. Biri 41 yaşında.
He.
Biri 38 yaşında.
Nerede çocukların nerede?
Burada burada.
Buradalar. Güzel ne iş yapıyorlar?
Biri bu biri güllük diyor şey diyor oturuyor. Biri burada.
Ha, biri Güllük'te oturuyor, biri burada.
Ha, evleri var işte. Ha.
Ee,
Atık yağ topluyorlar.
Atık yağ işi yapıyorlar.
çok güzel, çok güzel.
Ha, atık yağ işi.
Geri dön.
Ee,
Ondan sonra otellen bacılan temizliyorlar.
ne yapıyorsun şimdi? Ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
He.
Ben şu anda emekliyim. 60-72'den koyun var işte ondan vakit geçiriyorum.
Emekli misin?
Ha emekli.
Kaç lira maaş alıyorsun?
2350 falan.
2350.
Ya.
Nereye harcıyorsun?
Harcanıyor bizim ya.
Nasıl harcanıyor? Hiç mi artmıyor Karasoy 50-100 lira artmıyor mu ya Allah Allah.
Ya kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.